Tencerenin içerisine 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Ardından kıymayı ekleyip biraz kavuralım. Küp küp doğranmış soğanları da ilave edip soğanlar yumuşayana kadar kavurmaya devam edelim. Harç piştikten sonra tuzunu ve baharatlarını da ilave edip ocaktan alalım. Milföy hamurlarını biraz inceltip kareler halinde keselim. Aralarına kıymalı harçtan koyarak hamurları alta doğru katlayalım. Yağlanmış tepsiye dizelim ve önceden ısıttığımız fırında üstleri güzelce kızarana kadar pişirelim. İsteğe göre sarımsaklı yoğurtla servis edelim.